Kabul buyur ya Rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah'ın rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine Allah'ın adını ansınlar diye biz her ümmet için kurban ibadetini meşru kıldık. Sizin ilahınız bir tek ilahtır. O halde yalnız O'na teslim olun. Resulüm, Allah adı anıldığı zaman yürekleri titreyen, başlarına gelen sıkıntılara sabreden, namazı dosdoğru kılan ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak eden itaatkar ve mütevazı kullarımı müjdele. Hac Suresi otuz dört otuz beş. Geliniz Halık'ı zikreyleyelim. Elhamdülillah, eşşükrü lillah. Lütfu ihsanına şükreyleyelim. Elhamdülillah, eşşükrü lillah. Hak gibi maksadı aksa olur mu? Vuslat gibi zevki âlâ olur mu? Böyle bir nimeti uzma olur mu? Elhamdülillah, eşşükrü lillah. Hüdayi, kim bula esrarı tevhid? Olur ol bülbülü gülzarı tevhid. Verir cana safa envar-ı tevhid. Elhamdülillah, eşşükrü lillah.
Kurban, zikir ve şükür vesilesidir. Kurban, tevhid ve teslimiyet nişanıdır. Kurban, takvalı gönüllerin hakka tazim şiarıdır. Kurban bir köprüdür, ulvi niyetleri hakka taşıyan ve yine bir köprüdür, muzdarip gönülleri bayram neşesine kavuşturan. Hüdayi gönül dostları, ürperen yüreklerle kurbiyet için kurban diyerek yollara düştüler. Gönüllere seslendiler. Ancak sana kulluk ederiz niyazına sadakat göstermek adına, topluca Rab'be yönelmenin zevkine ve şevkine niyetlendiler. Gevşeklik göstermediler. Sayu gayret kemerini bağladılar ve saf saf divana durdular. Hamdolsun. Hüdayi kapısı bir bereket ve ümit kapısı oldu. Yollarını gözleyeni çoktu. Diyar diyar ötelerden davet vardı. Kafkaslardan, Balkanlardan, Afrika'dan, güneyden ve kuzeyden. Nice mahzun manzaralar ve acı feryatlar, gören gözler ve duyan gönüller için gizli açık mesaj gönderiyordu. Hüdayi ikliminde hayat bulan diri gönüller bu çağrıya bigane kalamazdı. Kalmadı da elhamdülillah. Bu kurbanda da bayram sofrasını açtıkça açtı Hüdayi. Afganistan, Arnavutluk, Azerbaycan, Benin, Bulgaristan, Burkina Faso, Cibuti, Çad, Ekvator Ginesi, Etiyopya, Fildişi sahilleri, Filistin, Gabon, Gana, Gine-Bissau, Güney Afrika, Gürcistan, Kamerun, Kazakistan, Kırgızistan, Kırım, Kosova, Macaristan, Makedonya, Mali, Moğolistan, Nijer, Orta Afrika Cumhuriyeti, Rusya Federasyonu, Senegal, Sierra Leone, Sırbistan, Somali, Tataristan, Toga gibi yeryüzünün birçok köşesine ülkemizin selamını ve şefkat dolu yüreğini taşıdı Hüdayi. Fakirlerin gönülleri mesrur oldu, yetimlerin yüzlerinde güller açtı. Ne mutlu bu Hüdayi kervanına kurbanlarıyla, infaklarıyla ve hatta dualarıyla katılan dostlarımıza.
Hüdayi kervanı gitti ve döndü. Gönüller dolusu selamlarla döndü. Gözü yaşlı kardeşlerimizin dualarıyla döndü. Kazanılmış binlerce gönülle döndü. Şükürler olsun ibadet zevkini verene, şükürler olsun hizmet imkanı lütfedene. Rabbimiz, şu kurban ibadetimizi kabul buyur. Sana tam teslim olmak, şanına yaraşır kul olmak ve katında makbul olmak için bizlerin elinden tut ve bizi bize bırakma. Amin. Tüm hüdayi gönüldaşlarımıza gönül dolusu teşekkürler. Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı. Allah'ım, uğrunda verdiğimiz bu kurbanları kabul eyle.